Herkese merhaba, 2025'in ilk videosunu çekiyorum. Bugün düşünme ve düşünce arasındaki farktan bahsedeceğim. Özellikle düşünceler tehlikelerden, olumsuz içeriklerden, kıskançlık, yargılama, nahoş bilgilere sahipse insanlar daha fazla rahatsızlık duyabiliyor ve düşüncelerine savaş açabiliyor. Ama bakalım gerçekten düşünceleri savaş açmamız gerekiyor mu? Asıl sorun düşünceler mi? Birlikte inceleyelim. Düşüncelerin yapısından bahsedeceğim. Düşünceler otomatik. Biz seçmiyoruz. Aklımıza geliyorlar. İlgilendiğimiz konulara göre daha seçici olarak dikkatimizi yöneltip fark edebiliyoruz. Ama fark etmediğimizde bir o kadar düşünce var. Eğer bizim düşünceleri seçme şansımız olsaydı büyük ihtimalle daha konforlu şeyleri seçerdik. Rahatsızlık veren olumsuz içerikleri tercih etmezdik. Eğer kaygıyla mücadele ediyorsanız zihninizin size işkence yaptığını düşünebilirsiniz. Sürekli korkmanız gereken düşünceler veriyor, sizi darlıyor, zihninizde bir yanlışlığın olduğunu işaret gibi gelebilir size. Oysa herkesin zihni benzer şekilde çalışıyor. Zihnimiz bizi uyarmak için önerilerde bulunuyor. Herkesin tuhaf, nahoş düşünceleri var. Peki sorun nerede başlıyor? Dedik ya, düşünce kontrolümüze değil, biz seçmiyoruz. Ama düşünmeyi biz seçiyoruz. Şimdi bizim seçmediğimiz, aklımıza otomatik gelen düşünceler bir şeyleri tetikliyor. Daha sonra biz bu tetiklenmişlikle bazı yorumlarda bulunuyoruz. Düşünceler biz yorum yapana kadar ne iyi ne kötü, sadece nötr. Ama biz yorumlarımızla onu iyi ya da kötü olarak etiketlediğimizde etkilenmemiz de değişiyor. Mesela üzgün olduğumuzu fark ediyoruz. Daha sonra neden ben üzgünüm? Bir problem mi var? Üzgün olmamalıyım. Üzgün olmak olumsuz bir şey diyoruz. Sonrasında da üzüntüyle ilgili daha olumsuz bir ruh haline bürünüyoruz. Aslında üzüntü yanlış ya da kötü değil ama bizim yorumlarımız onu yanlış ve kötü olarak etiketlememize ve etkilenmemize sebep oluyor. Mesela OKB'de kişi birçok kişinin pas geçtiği düşüncelere fazla odaklanıyor. O yüzden deriz ya, OKB bir düşünce sorunu değil, düşünceleri yorumlama sorunu. Düşüncelerin kendileriyle ilgili, arzularıyla ilgili, niyetleriyle ilgili, kişilikleriyle ilgili bir anlam taşıdığını varsayıyor. Aynı şekilde kaygıda da düşünceler fazla ciddiye alınıyor. Düşüncelerin içeriğinde hiçbir sorun yok. Düşünceleri ciddiye almakta sorun. Düşünceler sadece düşünce. Düşünceler gerçek değil, anlamlı değil. Eğer zihninizi ciddiye alır, her söylediğine inanır ve güvenirseniz hoş geldin kaygı bozukluğu. Bu arada bu kaygı yaşayanların zihninde bir bozukluk olduğunu işareti değil kesinlikle. Tüm zihinler böyle çalışıyor. Çünkü bizi koruma üzerine bir donanıma sahip ve orada en makul şüpheyi, en makul gerçek tehlikeyi ayırt etme mekanizması yok. Her şeyle ilgili alarm düğmesine basabilir. O yüzden bizim her düşündüğümüzü ciddiye alıp inanmak yerine birazcık inceleme yapmamız lazım. Kendinize sorabileceğiniz iki kolay soru var bence. İlki, bu düşündüklerim gerçeğe uygun mu, doğru mu, İşte gerçek bir tehlike mi ya da önlem almam gerekir mi? İkincisi de benim bu düşüncelere takılmam bana yardımcı olur mu? Bazen gerçekten doğru şeyler söyler zihnimiz. Zor bir dönemden geçiyoruzdur. Ama bunları sürekli kendimize hatırlatmak yardımcı oluyor mu? Yani bir, gerçekliğe bakacağız düşüncenin doğruluğuna. İkincisi de bize yardımcı olup olmadığına.
Ne kadar doğru da olsa kendimizi olumsuzluğa maruz bırakmak bize yardımcı olmaz. Harekete geçme ihtimalimizi de azaltır. Ama biz daha iyi problem çözücüler olmak istiyoruz. Her düşündüğünüzü ciddiye alıp inanmanıza gerek yok. Düşüncelerin bizi yönetmek, kontrol etmek, her zaman bizim faydamıza bilgiler önermek gibi bir görevi de yok. Ama bizim neyi ciddiye alıp, neyi umursayıp, neye göre harekete geçeceğimizi seçme şansımız var. Düşünme ve düşünce arasındaki farkla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.